Kullandığım kaşığı da görmeniz lazım. Kaşık da bizim baba yadigarı, yirmi yıllık kaşık. Gel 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 gel. Canavar gibi geldi be, canavar. Evet, gördüğünüz gibi yeşil silikon. yirmi yıllık silikon. Sabahın ilk saatleriyle ilk vuruşumuzu aldık. Ah, güzel asılıyor. Hoppa. Aha. Tam ucundan geldi. Büyük bir kaşık. Allah.
Öldü saat zaten bitti orada ya.
Ne lan? Takıldı mı? Evet, balık başladı güneşin ilk ışıklarıyla. Kullandığım kaşığı da görmeniz lazım. Dur be. Gelemedi bir türlü. Evet. Gel bakalım şöyle. Evet, kaşık şöyle yirmi yıllık bir kaşık.
Ben balık almıyorum da poşete koyuyorum. Alan olur biraz.
Bakalım geliyor. Şu bizim yirmi yıllık kaşık. Oh, bayağı çalışmaya başladı. Hoppa.
Tamam aldım.
Yok, ileriden geldi ya. Evet, boylar fena değil. Kaşık da bizim baba yadigarı, yirmi yıllık kaşık. Bunu turna için ben atmıştım ama artık kime niyet kime kısmet. Bunu çıkarmayı düşünüyordum. Bununla bugün devam edelim artık. Bizim koca kaşık <laughs> nazlanmadan geldi. Şu kaşığı arasam bulamazsın. İnşallah bir yere taktırmayız. Şu kaşık. Girme bir yere. Ha, ufak gibi sanki. Sığ burundan bile balık geldi. Balık çok kıyıda demek ya.
Hadi.
Ee, bıraktı mı lan, ne oldu? Ucunda. Oo. Fena değilmiş lan. Hı. Hiç umudum yoktu bu kaşıktan. Karanlıkta turnayı denip silikon takacaktım. Ama bugünün konusu bu oldu. <laughs> Nasıl alacağız?
Heh. Geldim.
Hoppa hop gitti. Allah.
Gittim gittim.
Evet, az önce nazar değdi. Babamın o kaşık ee, ne yazık ki koptu. Ben de yine baba yadigarlarından devam edeyim diyorum. Bugün zaten asıl amacım da oydu. Silikonlardan. Babamın hediye ettiği eski yirmi yıllık silikonları deniyorum. Şimdi şununla başladım. İlk atışta küçük bir balık geldi. Kendi kurtuldu zaten. Biraz devam edip diğer silikonlara da geçeceğim. Evet evet aynı silikon bir daha balık getiriyor şu an. Bizim yirmi yıllık yadigarlar. Hoppa, hadi bakalım gel. Neredesin? O baba. Gel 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 gel. Canavar gibi geldi bu canavar. Kaçım benim. Az önceki silikonla birkaç balık aldık ama daha sonra değiştirdik, şunu taktık. Biraz moraran bir saydam rengi var. Bunda bir vuruş almadık. Son bir kez daha deneyeceğim. Daha sonra benzer bir silikon daha var. Yeşil rengi. Bir de onu deneyeceğiz. Ondan sonra kendinden jiketli birkaç silikon var. Onlara geçiş yaparız. Yani yirmi yıllık yadigarlar bize balık getirdi bugün. Ama kaşık üzdü. Hareket yok mu abi orada? Bugün balık bu taraflarda. Ama bende de hareket kesti. Muhtemelen bu silikon rengini beğenmediler.
Ben bugün yerimi beğenmedim ya.
Ben şunu değiştirip gideyim hemen. Hı.
Kalamayı açtığına göre iyi bir şey.
Evet, bizim yeşil silikon da bir şey getiriyor bakalım. Bak. Oy. Epeydir vuruş alamıyorduk.
<laughs> Gele gele sen mi geldin be?
Sakin ol oğlum. Sakin ol oğlum.
Kamışı yatırdı da değdi mi?
Sakin ol lan.
<laughs>
<laughs>
Vay.
Gel bakalım gel.
O kadar kamışı geriyor ki sanki bir şey geliyormuşuz gibi. Maşallah.
O muydu kalamayı çeken?
Ya.
Allah.
O benim kaçırdıydım abi az önce benim.
<laughs> Al abi sen.
<laughs> Sağ ol, benim poşet var.
<laughs> Geri iade. Bu fena değil ya. Evet, gördüğünüz gibi yeşil silikon.
Ben
yirmi yıllık silikon. Askerliği geldi.
yedinci ayın sonlarında çok kiloluk hep böyle geliyordu.
Maşallah.
Evet, balık bugün çok kısa sürdü. Bayağı kalabalıktı burası. Bir yedi sekiz kişi vardık. Yani bizim ekip üç kişiydik ama kıyıda başka L R F'ciler de vardı. Su epey çekilmiş. Hala çekilmeye devam ediyor. Şimdi pembe bir silikona geçtim. Onu deniyorum ama balık dediğim gibi biraz kesti. Denemeye devam edeceğiz. Evet, şöyle güzel manzara, sakin bir atmosferde ava devam ediyoruz. Ama az önce dediğim gibi balık epey kesti. Ee, çok kısa bir süre çok hareketli oldu balık. Yarım saat kırk beş dakika sürdü. Yani silikona da geldi, döner kaşığa da geldi, uzun kaşığa da geldi. Her türlü e, maketle, yemle balık alındı. Ben de bugün hep babamın verdiği o yirmi yıllık silikonlar ve kaşıklarla balık aldım. Güzel balıklar aldım. Ufak balıklar da aldım. Mesela o büyük kaşıkla küçük balıklar da aldım bir iki tane. Onları saldık mesela. Güzel porsiyonluk balıklar da aldık. yirmi beş otuz santimlik. Silikonlarla da güzel vuruşlar aldık. Birkaç balık aldık. Şu an en son şöyle pembe kendinden jiketli bir silikon kullanıyorum. Bu da dediğim gibi çok eski. Bakın yüz tarafı soyulmuş zaten. Beyaz boyalıydı orası. Yani yirmi yıllık silikon. İğnesi de, ya jiketi de yirmi yıllık. Suda yüzüşü hala çok güzel. Aksiyonu çok güzel. Sabah bunu kullansaydım muhtemelen bu da iş yapardı. Rengi çünkü canlı bir renk. Görünmemesi mümkün değil. Sadece bir tane saydam renkli bir silikon vardı. Simli bir şeydi. Ona hiç vuruş olmadı. Yani o, o silikondan önce taktığım ve sonra taktığım silikonlarla balık aldık. O muhtemelen pek e, iş yapmayan bir silikondu. Şimdi birkaç tane daha silikon var ama gramajları fazla. Jiketleri kendinden jiketli yine. Onların gramajları on gramın üstünde. Onları kullanmayı hiç düşünmüyorum. Çünkü ağır, su çok sığ. Ağır gramajlar hemen oltayı dibe indiriyor. Ve ip kesiliyor. Yani midyeler kesebiliyor, kayalar kesebiliyor. Muhtemelen işte o kaşık da ağır bir kaşıktı. İlk kullandığım kaşık. O dibe indiği için ipi bayağı bir yıpratmış. Yani atarken koptu. O kadar yıpranmış ki ip. İşte o yüzden buralarda dört beş gram bile ee, çok suda tutmamak gerekiyor. Hemen çekmek gerekiyor sığ sularda. Bu sığ sularda asıl kullanması gereken şeyler, sahteler su üstü sahteleri. Onları da deneyeceğim. Hatta muhtemelen bir sonraki avda sadece su üstü sahteleri kullanırım. Böyle deneme yanılma yöntemleri yapacağız. Çünkü bu sığ suda çok fazla olta kaybı oluyor. Kaşıklar kopuyor, ipler kopuyor, jiketler kopuyor, silikonlar kopuyor. Bu Bu zayiatı en aza indirecek olan şey su üstü sahteleri. Çok kullanmadık biz. Yani birkaç kere kullandık ama artık verimin geçtiği saatlerde saat sekiz buçuk dokuz gibi falan kullanmıştık. Ama ben bir de balığın hızlı olduğu zamanlarda onu deneyeceğim. Yani sadece onları denerim belki. O zaman görürüz iş yapıyor mu yapmıyor mu. Şimdi ben bu silikonu artık değiştireceğim. Bundan sonra bir döner kaşıkla spor amaçlı at çek yapmaya devam ederim. Bunu da artık geldiği yere rafa koyalım. Ama bugün o eski silikonların, eski kaşıkların hala iş yaptığını görmüş olduk. Bugün bunu teyit ettik. Son kez sizle beraber atalım şu tarafa doğru. Evet, su gittikçe çekiliyor. Yani bakın şu adayla kıyının mesela bu ada yoktu mesela biz ilk geldiğimizde buraya. Yani iki hafta önce herhalde. Bu ada yoktu. Şimdi ada iyice yükselmeye başladı. Adayla bu kıyı arasındaki mesafe azalmaya başladı. Yani muhtemelen bir iki haftaya bu adaya geçebiliriz. Çünkü adanın önü bayağı hareketli. Biz şimdi bile geçmeye çalıştık biraz ama mümkün görünmüyor. Yani bu tabii İstanbul için, Ömerli için iyi bir şey değil. Bakalım önümüzdeki hafta yağmurlar gelecek. Yani bundan önce de yağmurlar yağdı yine bu iki hafta içerisinde ama demek ki yeterli olmadı. Buradaki su kullanılıyor çünkü. Sanırım şebeke suyunda kullanılıyor. Son atış demiştim ama bir tane daha yaptım. Ben bunu çekeyim. Ondan sonra döner kaşıkla devam edeceğim. Bir aksiyon olursa yine size dönüş yaparım. Bugünlük avımızın sonuna geldik. Bugün sabah erken saatlerinde, hatta daha tam hava aydınlanmadan balık yavaş yavaş hareketlendi, başladı. Saat yediye on kala normalde güneş vakti. yediye çeyrek kala yirmi kala gibi balık başladı. yedi buçuk gibi de bir anda kesti. Ben o ara babamın silikonlarıyla ve bana verdiği o güzel kaşıkla iyi balık aldım. Tamer abiler de güzel balık aldılar bugün. Bugün yani o çok kısa vakitte güzel balık aldık ama ondan sonra bıçak gibi bir anda kesti. Silikonlardan sonra ben bir döner kaşık denedim. Şu an bir vibrasyon atıyorum. Ama bunda da balık alamadık. Son bir atışımı yapayım. Ondan sonra şu güzel manzara eşliğinde avımızı sonlandıracağız. Yani Ömer'le ilk geldiğimizde balık yani son şeyden sonra güneş vaktinden yarım saat kırk beş dakika sonra seyrelse de saat dokuza dokuz buçuğa kadar devam ediyordu seyrek de olsa. Yani yoğun zamanda iki atışta bir balık alırken O seyrek zamanda on atışta bir balık falan alıyordunuz. Ama şu an belki elli atış yaptık. Hiçbir vuruş alamadık. O yoğun geçişten sonra artık burada da balık seyrelmeye başlıyor. Yani vakti olarak çok kısa bir vakit balık yapıyor. Ondan sonra derine kaçıyor balık. Zaten derin de kalmamış aslında. Bakın şu adaya gittikçe yaklaşıyoruz. Önce dediğim gibi bu ada hiç yoktu. Ortaya çıktı, şimdi ada yükselmeye başladı. Ve biz de ona gitgide yaklaşıyoruz. Muhtemelen bir hafta on gün sonra bu adaya çıkış yaparız. Evet, biz avımızı sonlandırdık. Herkese rast gelsin. Kanalımıza abone olursanız, beğenip yorum yaparsanız da memnun oluruz.